Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, dördüncü bölümden herkese merhaba. Ee, Len's Island oynuyoruz. Len's Island'da biliyorsunuz bu dördüncü bölüm. Ee, oyun gayet güzel gidiyor. Ben beğeniyorum. Yani beğendim bayağı bir oyunu. Şimdi şurada gördüğünüz gibi hemen şu ağaçları keseceğim. Burada şey yaptım. Ee, siz söyleyin. Bir tane daha kendime bir ev yapıyorum. Aha gitti lan. Bütün yiyeceklerimiz gitti. Tamam, süpersin. Üç tane yer gitti. Şöyle bir küçük bir yer yaptım kendime. Buradaki e, malzeme hazırlayacağım yerleri gördüğünüz gibi yapıyorum. Ee, şu anda demir yok. Demir e, yapabilmem için arkadaşlar şuna da şöyle geleyim. Evet. Burada ben istersem kapatalım bunu. Ben istersem burada demir üretebiliyorum. Ne, neyle üretiyorum? Hemen bununla. Şimdi gidip de kalkıp demir e, aramama gerek kalmıyor. Bu rafineri de demir yapabiliyorum. Kayayı kayadan demir çıkartıyorum. Daha sonrasında o demirle birlikte yan taraftaki görmüş olduğunuz, bu arada umarım iyi duyuyorsunuzdur beni. Işığım düştü, kusura bakmayın. Evet. Ee, görmüş olduğunuz gibi altı tane. Şöyle çantamıza atalım. Bu burada yansın. Ee, ben bunu hemen şöyle aldım. Bir tane külçeye dönüştürüyorum. Bu külçede ne işe yarıyor? Hemen onu da söyleyeceğim. Bu külçeyle birlikte biz e, kendi üzerimizdeki miğferi, işte e, savaş aletlerimizi ya da baltalarımızı güçlendiriyoruz. E, daha sonra birçok şeyde yarayacak aslında. Slime'ı bilmiyorum. Slime şu anda ne yapıyor? E, işte şeye gittiğimizde ne derler ona? E, mağaralara gittiğimizde bu slime'ları e, alıp da e, öldürüyoruz. Bize bunları veriyor aynı zamanda ama ne iş yapıyor? Gerçekten ben de bilmiyorum. E, şu anda kaç tane çıkarttı bakalım. Çıkartmaya devam ediyor daha doğrusu. Biraz yavaş ilerliyor. Bir tane aldım. Bu da burada devam etsin. Şimdi ben buraya geldim. Bunu upgrade etmek istedim. Upgrade için gördüğünüz gibi artık bende titanyum istiyor. Titanyum olmasını istiyor. Eğer titanyumunuz varsa sorun yok. Yani e, direkt olarak yapabiliyorsunuz. Şunları eğer beş günde içerisinde kesmezseniz bunlar çürüyorlar. Şimdi ben buralara heh, böğürtlen ekeyim.
Şuralara. Yiyecek ve aynı zamanda e, istersem bunlarla beraber e, götürüp pazarda satabiliyorum. Pazarcılara satabiliyorum bunları. E, güzel bir şey. Sonuç olarak satışta yapıp para kazanıyorsunuz. Bunları böyle ekelim. Evet. Heh, hangisi? Oyunda şey de var bu arada. Muz falan da var. Ama şu anda bana onu ektirtmiyor. Lavanta ektirdi. Ha. Tamam, sorun değil. Çok uzak. Ağaç devrildi ya üstüne. Şu görmüş olduğunuz çatlaklar oluştu. Bunu güncellemem lazım. Yani yenilemem lazım. Tamam. Ee, wood'umuz çok fazlaymış. Yani ağacımız çok fazlaymış. Peki. Ne yapabilirim ağaçla beraber? Şu anda bana ne veriyor? Şunu anlamadım ya. Yani ne iş yapıyor bu? Hiç bilmiyorum. Bak şöyle. Bunu aldım. Mesela örnek veriyorum. Hadi bunu koyalım. Koyduk. Ha yok. Şey yapıyor. Aldım gitti ya ama hiçbir işe yaradığını görmedim arkadaşlar bu arada onun. Ayakkabımız hala yok. Ee, şey aldım. Mızrak aldım bir tane şey. Mızrak demişim. Yay aldım. Evet. Burada şu da yani çok ihtiyacımız var mı ona bilmiyorum. Açıkçası. Tamam. Burada artık demire geçiyorsunuz. Demir çağında <laughs> demir yapıyorsunuz falan böyle etrafa. Tabi bu da biraz ne derler ona, fazlaca demir gerekiyor onun için. Ne oldu? Bitti mi? Oo, beş tane vermiş. Çok iyi.
Şimdi ben niye upgrade yapsam? Bunu upgradeleyemiyorum. Hadi bunu upgrade'leyelim. Evet. Tamam. Sen kal. Ee, aa, şey yapacaktım. Tüh be. Ya bu şu ağacı e, nasıl keseceğiz ki biz? Onu bilmiyorum ha. Bu arada. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi abi benim elimde ne var? Şöyle gülleri satalım. Böğürtlen de satalım. Tamam, bunu alamıyoruz. Bu ne? Ha, şey bu. Bandana. Bandanayı da alamıyorum. Tamam, güzel. Bir girelim bakalım içeriye. İçeride neler varmış onları görelim. Şimdi arkadaşlar hemen tamam. Evet, girdik. Burada bayağı bir yeri açtım ben arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size. Buraya gitmem lazım. Ee, şuraya gitmem lazım. Hala orada bir şey bulamadım. Bir de şuraya gitmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi buraları bayağı bir açtım. Geçen oyundan beri. Buraları da bayağı bir aldım. Yani şuralarda falan yer var. Şu an görev var ama görevi yapmıyorum bu bölüm. Bir sonraki bölüme sadece göreve odaklanacağız. Şu anda yapmam gereken şeyleri yapıyorum. Buraları hep e, güncelledim. Yani şey yaptım. E, yeniden gördüğünüz gibi böyle güzel yerler yaptım buralara. Bir canlandırdım buraları ben. Şimdi şurada evet, yakabiliyor muyuz? Evet, ışığı yakabiliyoruz. Süper. Hemen buraya da gidelim. Burayı da yakalım. Ya bu bölümü çok kısa tutacağım. Yani çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Ee, sadece şuraları görün istedim. İçeride ee, ne yapmışım, ne olmuş onları görün istedim. Bir sonraki bölümde de bakın şurada e, quest'i görüyorsunuz. üç tane yeri aktive etmem lazım. Bir de yeni e, dungeon, yani e, yeni Tarragon Island'da. Tarragon Island'a gidip yeni yeri keşfetmem lazım. E, şu ikisini ya Outpost'ları ve marketi onaylamadıktan sonra, yani şey e, orayı keşfetmedikten sonra buralarda çok fazla e, beni götürmüyor. Yani Tarragon Island'a gitsem de hiçbir şey ifade etmiyor. Öyle söyleyeyim.
Şimdi hemen şunu alalım. Yani orayı ben o dungeon'ı aktif hale getiremiyorum. İlk önce diyor ki out, outpost'la marketlerin e, keystone'larını aktif hale getir. Ondan sonra unutulmuş yerleri aktif hale getir. Ondan sonra düzelsin. Onu bekliyoruz. Bakalım. Açsın bir. Ama haritası bayağı büyük arkadaşlar. Yani haritası öyle küçük bir harita değil. Sen nereye çıktık? Learn. Bunda language. Yani bunu öğreniyorsun. E, ben bunu ne yapıyorum? Heh. Neyi unlock yapıyoruz arkadaşım? Ha, farmer. Buradaki görevleri yapın diyor. E, şu seedlerden al. Grapevines. Onlat istiyor. Tamam. Rafineri yap. Tamam, bu bende var. Ha, şuna bir tane şey yap diyor. Yatacak yer yap diyor evin içerisinde. Tamam. Köpek için. Yatacak bir yer yaparsak iyi olur. Aa, yiyecek hiçbir şeyim kalmamış ha. Bu arada öleceğim anasını satayım açlıktan. Ver şunlardan. Yiyelim de. Tamam, muz da yiyelim. Muz ağaçları var çevrede arkadaşlar. Ee, o muz ağaçlarından yiyebiliyorsunuz. Ben de nereye geldim değil mi? Ya işin kötüsü ben buradan karşıya geçersem. Heh. Karşıya geçersem bu sefer de şey var. Tehlikeli olan bir şey var. Köpek balıkları var. Köpek balıklarını size göstereyim ya. Ne olacak ki? Yerlerse de yerler yani, yapacak bir şey yok. Sizin için can feda. Neredeyim bakayım da. Ha, şey gelmişim. Süper. Tarragon Island'a gitmek istiyorsanız buraya mutlaka uğramalısınız. Şimdi burayı da yeni yaptık böyle. Ee, ben burayı güncelledim. Bir anda böyle bir şey çıktı karşıma. Burada da yani bir bela aldık başımıza ama çözemiyorum burayı da. Yani ne oldu oraya da öyle oldu hiçbir fikrim yok.
Ya dokundum. Tamam mı? Oraya geldim, dokundum. Ondan sonra parçalandı orası bir anda. Parçalanınca böyle büyük bir şey çıktı ortaya. Şu gülleri toplayayım. Buradan bana şey veriyor. E, fide de veriyor. Tamam mı? Tohum veriyor. O tohumla birlikte e, biz kendi yerimizi, yer, kendi evimizin önündeki e, serayı tohumluyoruz ve bize de oradan satılacak eşyalar veriyor. O satılacak eşyalarla birlikte tabii ki ben istersem bende olmayan malzemeleri e, oradan toplayabiliyorum. Yani sizin de bilginiz olsun. Oradan toplayıp işte kendime bir şeyler alabiliyorum. Ayakkabı mesela. İşte soğuk bir yere gideceksin. Soğuk için şey almak gerekiyor. Soğuk yer de var arkadaşlar haritada. Ee, orada soğuk ısırmaması için, yani soğuk yanığı için şey veriyor. Ee, ne derler ona? Malzeme veriyor size. O malzemeyle beraber hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kışlık yani. Abi ben nerelere gittim ya? Ya evime gideceğim. Bir türlü gidemedim. Bakayım, tamam, böyle buradan düz git. Ulan önümüzde ha, evde önümüzde yani. Baksana. Hah. Evde önümde ya. Göremiyorum. Evet arkadaşlar, bizim malikane bu. Burası. Nasıl? Güzel mi? Evet, e, oyunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde şu e, e, üç yani kalan yeri, iki tane kalan yeri, üç tane kalan yeri yapacağız. Ondan sonraki e, diğer bölüme geçiyor olacağız. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Beğenilerinizi beğen.